Kolum vardı ya. İşte onun hikayesini göstereceğim. Yani size çok değişik gelebilir ama yani o hikaye gerçek. Şuradaki kolum. İşte o kol aslında metal bir kol. Yani gerçek kollardan değil. Ee, böyle bir tane bomba bomba eğitimi çalışıyorduk. Ama benim bir tane bombaya karşı dayanıksızlığım çıktı. İşaretlenmiş alanın daha yakın içinde olduğum için kolum yere yapıştı. Ve kolun hikayesi böyle. Abi söyleyecek misin? Söyler misin? Neyse arkadaşlar. Adam, ben bombayı yerleştirdim. Direkt söyledim. Ölsene abicim. Yok, öleceğim. Evet arkadaşlar, kafamı oyunun dışına atmayı başardım gördüğünüz gibi az önce. Evet arkadaşlar, mükemmel bir yürüyüş stilimiz var. Yani böyle bir yürüyüş stiliyle ben nasıl yürüyorum bile bilmiyorum. Yani böyle bir yürüyüş. Yani bildiğiniz ayaklarımız yamulmuş. Yere yerleştirmek üzereyim. Hadi. I'm in chill, don't smoke. Arkadaşlar adam bir saniye daldık. Arkadaşlar Abicim mermi yiyorsun, ölmüyorsun. Sende nasıl bir tane ız var ya? Ay. Biraz dolma gerisini tamam geçti. Hayır gitme işte. Öleceksin öküz. Lan. Evet arkadaşlar. Gaz maskesini taktım. Şimdi o yürüyüş bende artık yok. Arkadaşlar bunlar ölümsüz mü lan? Arkadaşlar ölümsüzlere karşı savaş birazcık zorlaşıyor. Abi artık ateş etme ya bari. Sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Arkadaşlar birazcık canım tam dolmuyor. Uy çok iyi aldım. Hadi be. Arkadaşlar şuradaki sağlam kafa gibi gözüküyor. Piu, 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 piu. Tamam aldım. Arkadaşlar orada birazcık alan var. Onları da görmez olur muyum ben? Piu, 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 piu. Aman başla ya gelmez. Evet anca. Evden de security'liyoruz. Ve görev tamamlandı arkadaşlar. Büyük ihtimalle şimdi eğitime gitmemiz gerekiyor. Çünkü her bir şeyden sonra eğitime gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada ben e, böyleyim. Green falan filan var bende. Line up set sat. E, direkt böyle bir şey yapmalıyız. Oha adam çok şekil lan. bir, iki, dört, beş, altı, yedi. Hiya, hiya, huwa, heya, huwa, heya, hi. Allah gazdayım arkadaşlar. Ben direkt basıyorum gaza böyle şeylerde.
Lan. Uy, çok iyi hızlıyım. Bir shift'e bastım mı beni kimse durduramaz. Arkadaşlar kafamızı çarptı. Adam bana yetişti. Hadi. Arkadaşlar adam herhalde şaşkın. Heh. Arkadaşlar şu yandaki yerde yapıyorduk eğitimi. Shotgun'ı. Shot. Shot. Ee, arkadaşlar shot. O bug'ı da düzeltmişler. Adamlara böyle yanına geliyorduk, vuruyorduk. Geliyorduk, vuruyorduk. Geliyorduk. Hiya. Birazcık parkur lazım bize. Lan adam yere yatmayı başarmış. Hayır. Arkadaşlar bakın. İşte bu eğitimi yapıyorduk. Bu eğitimde benim kolum şöyle çıkmıştı. Herhalde şöyle duruyor. Evet arkadaşlar yine gri kolum bu sefer tamamen gri oldu neredeyse. Bakın şöyle gelmiştim. İnşallah bu kolum da patlamaz. Bakın şöyleydim. Allahu Ekber ya, neden benim her zaman bir şeylerim çıkıyor? Tamam, buram çıkacak değil herhalde. Çıkmadı, tamam. Eğlence eğitim continues. Ee, arkadaşlar ben direkt size sadece şu kolumun hikayesini anlatmak istemiştim. Hepinize bay bay. Var. Bir kanalınız varsa umarım abonesi yükselir. Kolumuz yok. Ben böyle bug'lara çok dayandım. Hayatta kaldım. Bye bye.